Ataeist olduğu bilinen Profesör Doktor Celal Şengör, yapay zeka kullanılarak kendisine söyletilen ilahiden dolayı ateş püskürdü.
Şeytanı taşla, her zaman ve her yaşına, söyle gönülden aşkla, her
Sahtekarlık tam da budur diyen Celal Şengör, rezillik, birinin yapmadığı bir şeyi yapmış gibi göstermek ahlaksızlık, aşağılık bir şeydir dedi.
sultanıdır, o her hayrın başıdır, İslam
Fatih Altaylı'ya konuşan Celal Şengör, bu videoyu yapanlar hakkında suç duyurusunda bulunacağını söyledi.
nişanıdır, kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır.
Celal Şengör'ün bu video için gösterdiği tepki ise şaşkınlıkla karşılandı. Bulundukları bütün ortamda gençlere anlayışlı davranılması gerektiğini söyleyen, gençlerin daha özgür olmasını isteyen ve bunu her alanda savunan Celal Şengör'ün neden bu kadar kızdığı anlaşılamadı.